Herkese merhaba arkadaşlar. EİSDAF Tarih kırk üçüncü föyümüzde Küreselleşen Dünya beş ünitesini birlikte işleyeceğiz. bin dokuz yüz doksan iki bin on yedi yılları arasında Türkiye'de meydana gelen ekonomik gelişmeler konusuyla dersimize başlayalım. Arkadaşlar, ee, tabii ki bin dokuz yüz seksenlerde işte seksen darbesi ve sonrasındaki siyasi istikrarsızlık doksanlarda da varlığını devam ettirmiş. doksanlarda siyasi ve ek-, ekonomik istikrarsızlık had safhaya ulaşmış. Sürekli erken seçimler durumu meydana gelmiştir. iki bin iki yılına kadar sık sık değişen koalisyon hükümetleri uzun vadeli ekonomi politikaları yerine kısa vadeli pro-, politikalar üretmek durumunda kalmışlardır. Yine, e, bütçe açıklarının her geçen gün artmasına da, e, köklü çözümlerin getirilememesi neden olmuştur. Gelelim bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizine. E, burada Tansu Çiller'in, e, basın açıklamasını görüyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılı Türkiye'nin ekonomik alanda büyük sıkıntılarla karşılaştığı bir yıl olmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılında ortaya çıkan Körfez krizi ve Orta Doğu'da yaşanan siyasi gelişmeler Türkiye'nin pazarının daralmasına neden olmuştur. Siyasi istikrarsızlığın tetiklediği ekonomik buhranı aşabilmek için Demokratik, e, Doğru Yol Partisi ve, e, Sosyal Halk, yani S H P diyelim, e, D Y P ve S H P koalisyon hükümeti I M F'nin yönlendirmesiyle beş Nisan kararları olarak tarihe geçen ekonomi politikasını uygulamaya koymuştur. E, Türk tarihinde ilk kadın başbakanı olan Tansu Çiller tarafından uygulamaya geçilen kararlar ekonomik istikrarı sağlamadığı gibi iki bin bir krizine de ortam hazırlamıştır. iki bin bir ekonomik krizine bakalım. Burada, e, Mesut Yılmaz, dönemin başbakanı Bülent Ecevit ve koalisyon ortağı Devlet Bahçeli'yi görüyoruz. iki bin bir yılına gelindiğinde Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden biri yaşandı. doksan dört yılında I M F'nin direktifleri doğrultusunda hazırlanan ekonomik programdan beklenen başarı elde edilememiş. doksan sekiz yılında Türkiye'nin en önemli pazarlarından biri olan Rusya'da ekonomik krizin ortaya çıkması ve on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye sanayisinin can damarı olan Marmara bölgesinde yaşanan deprem ekonomik dengeleri alt üst etti. Merkez Bankası'nın rezerv, rezervleri hızla eridi. Dolar kuru bir gecede yüzde kırk arttı. Faiz oranları yüzde yedi bin beş yüze kadar çıktı. Yabancı bankaların vadesi gelmemiş kredilerini geri çekmeye başlaması da faizlerin bir anda yükseldiği yirmi iki Kasım iki binde para krizi patladı. Tarihe Kara Çarşamba olarak geçen bugünlerden Türkiye ekonomisinde tamir edilemez yaralar açıldı. on beş bin şirket battı, faizler yüzde yedi bin beş yüzlere kadar yükseldi. Dövizle borçlanan insanlar dolar kurunun yüzde kırk oranında artmasıyla sıkıntıya girdiler. D S P, M H P ANAP hükümetini temsilen Başbakan Bülent Ecevit, Dünya Bankası Başkan Yardımcısı Kemal Derviş'i ekonomiden sorumlu bakan olarak atadı. Ancak tüm gelişmelere rağmen ekonomik istikrar sağlanamadı.
iki bin sekiz ekonomik krizine baktığımızda A B D'de emlak piyasası olan mortgage'in etkisiyle, e, konut fiyatlarının tahminlerin üzerinde bir artış yaşamasıdır. Bankalar düşük gelirli ailelere konut satın almaları için düşük faizli krediler verdi. Konut fiyatlarının bu uygulamadan dolayı beklenmedik oranda düşmesi mortgage piyasasını çökertti. A B D'de başlayan bu kriz küresel ekonomide küçülmeye neden olduğu için Türkiye'yi de olumsuz etkiledi. iki bin sekiz sonrası Türkiye'de görülen ekonomik gelişmelere baktığımızda iki bin dokuz yılında iki bin sekiz krizinin etkisiyle Türkiye'de yüzde dört nokta sekiz oranında ekonomik küçülme yaşanmıştır. iki bin on ve iki bin on bir yılları kriz sonrası toparlanma dönemi olmuş, büyüme yüzde dokuzu aşmıştır. iki bin on iki yılında yüzde iki nokta bir, iki bin on üçte ise yüzde dört nokta iki, iki bin on dört yılında ise yüzde iki nokta dokuz olarak gerçekleşmiştir. iki bin yılında dokuz nokta yüz yetmiş yedi dolar seviyesinde olan kişi başına, e, dokuz bin diyelim, e, kişi başına düşen milli gelir iki bin on dört yılında yüzde yüz yedilik bir artışla on dokuz bin yirmi yedi dolar seviyesine yükselmiştir. iki bin beş yılında yüzde on dokuz nokta altı milyon olan istihdam, işsizlerin işe yerleştirilmesi yani iki bin on dörde gelindiğinde yüzde yirmi beş bin dokuz yüz yirmi beş nokta dokuz yüz otuz üçe yükselmiştir. iki bin iki bin on dört yılları arasında Türkiye'nin ihracatı yaklaşık altı kat artmış ancak ithalat da sürekli olarak artış göstermiştir. Türkiye'nin bin dokuz yüz elli sekiz yılında ilk kez borç aldığı I M F ile yaptığı stand-by anlaşmaları elli iki yıllık bir süreçten sonra iki bin on üç yılında sona erdi. Türkiye iki bin on üç yılında I M F'ye olan son borcunu ödemiş, böylece I M F'nin ekonomi üzerindeki kontrol ve denetimi ortadan kaldırılmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılı sonrasında Türkiye'de meydana gelen siyasi gelişmelere bakalım. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe, doksan beş doksan yedi yılları arasında Türkiye, Necmettin Erbakan'ın lider olduğu Refah Partisi ve Tansu Çiller'in lider olduğu Doğru Yol Partisi arasında oluşturulan koalisyon hükümeti tarafından yönetilmiş. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi bu koalisyon hükümetine karşı yapılmıştır ordu tarafından. Tabii ki yirmi sekiz Şubat süreci diğer darbelerden farklı bir, e, özellik göstermektedir. Darbeler bizzat ordu tarafından gerçekleştirilmişken yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinde ordu sivil aktörlerin de darbe sürecine katılımını sağlamış. Herhangi bir fiziki şiddet içermeyen darbe tamamen hükümeti psikolojik olarak yıpratıp istifa ettirmeye yönelik olmuştur. Sivil aktörler arasında bulunan bazı medya grupları halkın refah yolu hükümetine olan güvenini yitirdiğini, halkın hükümetten desteğini çektiğini gazete ve televizyonlardan yayınlamaya başlamışlardır. Bazı sivil toplum örgütleri de benzer amaçlar taşıyan gösteriler düzenlemişler ve refah yolu hükümetine karşı bir kamuoyu oluşturmaya çalışılmıştır. yirmi sekiz Şubat sürecinde Türkiye dışındaki dış aktörler de etkili olmuştur. Dönemin A B D Başkanı Clinton önceleri refah yolu hükümeti ile iyi ilişkiler kurmayı tercih ettiyse de bir süre sonra hükümetin A B D ve NATO'nun menfaatlerine aykırı hareket etmesi üzerine ilişkileri sertleştirmiştir.
Darbe gerçekleşiyor. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in başkanlığında toplanan Milli Güvenlik Konseyi'nin sonrasında dört maddelik M G K bildirisi yayınlanmış. Bu bildiride Cumhuriyet ve rejim aleyhtarı yıkıcı ve bölücü grupların laik ve anti-laik ayrımı ile demokratik ve sosyal hukuk devletini güçsüzleştirmeye yeltendiklerinin belirlendiği, anayasa ve cumhuriyet yasalarının uygulanmasının asla taviz verilmeyeceği vurgulanmıştır. M G K bildirisinin ardından ordu ve bürokrasi irtica ile mücadele eylem planı hazırlamış ve bu planın denetlenmesi için Çevik Bir öncülüğünde Batı Çalışma Grubu'na bırakılmıştır arkadaşlar. Batı Çalışma Grubu. Tarihe yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi olarak geçen bu gelişmeden sonra Necmettin Erbakan başbakanlıktan istifa etti. Refah Yolu hükümeti dağıldı. Yeni hükümet Mesut Yılmaz'ın başkanlığında Anasol D yani ANAP, D T P, D S P adıyla kuruldu. Ardından Refah Partisi kapatıldı. Zorunlu eğitim sekiz yıla çıkarıldı. iki bin on üç Gezi Parkı olayları. Gezi Parkı olayları Taksim Yayalaştırma Projesi doğrultusunda Taksim Gezi Parkı'nda bulunan ağaçların sökülmesinin protesto edilmesiyle başlamış. Sosyal medyanın kullanılmasıyla da kısa sürede önce İstanbul ardından da Türkiye'nin pek çok şehrine yayılmıştır. yirmi yedi Mayıs iki bin on üçte iş makinelerinin parka girişinin bazı aktivistler tarafından engellenmesinin ardından sosyal medya aracılığıyla toplanan gruba polis müdahale etmiştir. Ağaçların kesilmesini engelleme amacıyla başlatılan protestolar kısa sürede hükümet karşıtı gösterilere dönüşmüş. Göstericiler Gezi Parkı'nda kamp kurarak protestolarını sürdürmüşlerdir. Yerli ve yabancı kurum, kuruluş, basın yayın organı ve siyasetçinin de hükümete yönelik yaptığı eleştiriler protestoların daha da büyümesine neden olmuştur. Taksim Gezi Parkı'nda kurulan kampın on beş Haziran'da polis kuvvetleri tarafından dağıtılmasıyla olaylar yavaş yavaş sona ermiştir. Gezi Parkı olaylarının sonuçlarına baktığımızda ekonomide dalgalanmalar yaşandı. Türk lirası dolar ve euro karşısında değer kaybetti. Bors-, borsada sert düşüşler oldu. Taksim'deki işyerleri olaylardan dolayı günlerce kepenk kapatmak zorunda kaldı. Turizm sektörü olumsuz etkilendi. Pek çok işyeri, araç ve kamu binası zarar gördü. Ülkede birlik ve beraberlik zedelendi. Fethullahçı terör örgütü yani FETÖ'ye bakalım. Liderliğini Fethullah Gülen'in yaptığı FETÖ, paralel yapılanma ile devlet yönetimini ele geçirmeye amaçlayan bir terör örgütüdür. Örgütün en önemli hedefi yasal veya yasa dışı dinleme, izleme, raporlarla elde ettiği bilgileri tehdit, şantaj olarak kullanmak ve Türkiye'de devletin bütün anayasal kurumlarını, güvenlik birimlerini, mülki ve adli yapısını ele geçirmek, aynı zamanda uluslararası düzeyde büyük, etkili siyasi ve ekonomik güç haline gelmektir. Fethullah Gülen bu hedeflerine ulaşmak için devlet ile çatışmaya girip mevcut düzeni yıkma yerine devlet modeline uygun bir paralel yapılanmayı tercih etmiştir. Bu doğrultuda devletin adli, idari, askeri ve emniyet kurumları başta olmak üzere her birimine sızarak bu birimlerde paralel yapılanmayı başlatmıştır. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç süreci.
Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişimine giden süreç on yedi Aralık'ta başlatılmıştır. Aralık iki bin on üçte İstanbul Başsavcılığı ile düzenlenen operasyon FETÖ'nün hükümete karşı yürüttüğü operasyonların başlangıcı olmuştur. on yedi Aralık iki bin on üçte İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nda yürütülen üç soruşturmada iş adamı, bürokrat ve memurların da aralarında bulunduğu pek çok kişi tutuklandı. Bu kişiler kara para aklama, altın kaçakçılığı, kamu, kamu görevlilerine rüşvet iddialarıyla tutuklandı. Bu tutuklama kararları hükümete yönelik ilk darbe girişimi olarak kabul edilmektedir. on yedi yirmi beş Aralık sürecinin ardından Adana'da Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla MİT tırları durdurularak arandı. Bu olay medyada büyük yankı uyandırdı. Bundan sonra hükümet paralel yapılanma ve FETÖ'yü devlet kurulma, kurumlarından temizleme girişimine ağırlık verdi. Yargıda başlatılan temizlik operasyonunun ardından FETÖ'ye finansal kaynak sağlayan dershaneler kapatıldı. FETÖ'nün kumpas davaları olan Ergenekon ve Balyoz sanıkları tahliye edildi. Emniyetteki FETÖ mensuplarının temizleme operasyonu başlatıldı. on beş Temmuz askeri darbe girişimi. on yedi yirmi beş Aralık sürecinden itibaren ülke içinde FETÖ yapılanmasına karşı mücadele başlatıldıktan sonra terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in A B D'den iadesine ilişkin çalışmalar da başlatılmıştır. Tarihler on beş Temmuz iki bin on altıyı gösterdiğinde Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki FETÖ mensubu bazı general ve askeri personelin de içinde olduğu darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Devletin uçakları, tankları ve silahları ile saldırıya geçen FETÖ mensupları vatanına, demokrasiye sahip çıkmak için sokaklara dökülen halkın üzerine ateş açmaktan çekinmemişlerdir. iki yüz kırk sekiz kişinin şehit olduğu, iki bin yüz doksan altı kişinin yaralandığı kırk sekiz saatlik süreçte kendilerine Yurtta Sulh Konseyi adını veren FETÖ mensuplarının darbe girişimi geri püskürtülmüştür. iki bin on yedi yılında alınan bir karar ile on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kabul edilmektedir. on beş Temmuz gecesinde Boğaz Köprüsü'nü, e, trafiğe kapatan darbe girişiminde bulunan kişilerdir. Gelelim Türk bilim insanlarına. Fuat Sezgin bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bitlis'te dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz kırk üç elli bir arasında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Şarkiyat Enstitüsü'nde, Doğu Enstitüsü'nde İslami Bilimler ve Oryantalistik alanında öncü Alman oryantalist Helmut Ritter'in yanında öğrenim görmüştür. bin dokuz yüz altmış altı yılında öğretim görevlisi olarak çalıştığı Frankfurt Üniversitesi'nde profesör olmuştur. Dünyanın en ünlü İslam ve Arap uzmanı olarak kabul edilen Profesör Doktor Fuat Sezgin, İslam dünyasındaki belli başlı kütüphaneleri tarayarak bilinmeyen pek çok bilimsel el yazması kitabı gün ışığına çıkarmıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında Goethe Üniversitesi bünyesinde bir müze açmıştır. Ee, ve bu müzeye de arkadaşlar e, İstanbul'da benzeri olarak İstanbul'da İslam Bilim ve Teknoloji Teknolojileri, e, İslam Bilim ve Teknolojileri Müzesi olarak da kurulmuştur. Gazi Yaşargil dünyaca ünlü tıp doktorudur kendisi. bin dokuz yüz yirmi beşte Diyarbakır'da dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz kırk yılında Almanya'ya giderek burada tıp eğitimine başlamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine İsveç'e geçmek zorunda kalmış Gazi Yaşargil eğitimine de burada devam etmiştir. bin dokuz yüz altmış yılında cerrahi mikroskop ve mikro cerrahi tekniklerini kullanarak ilk beyin pas, beyin bypass ameliyatını gerçekleştiren kişi olmuştur. Ayrıca A B D Beyin Cerrahi Birliği tarafından yüz yılın adamı seçilmiştir kendisi. Oktay Sinanoğlu bin dokuz yüz otuz beş yılında dünyaya gelmiş. Oktay Sinanoğlu liseyi bitirdikten sonra A B D'ye gitmiş. bin dokuz yüz elli altı yılında Kaliforniya Üniversitesi'nden kimya mühendisi olarak mezun olmuştur. yirmi altı yaşındayken atom ve moleküllerin birçok elektronlu kat, e, kuramını ve elli yıldır çözülemeyen bir matematik kuramını çözerek bilim dünyasına kazandırmıştır. Dünyada yeni kurulmaya başlayan moleküler biyolojinin ilk profesörleri arasında yer almıştır. Amerikan Bilimler Akademisi'ne üye olarak seçilen ilk Türk olan Oktay Sinanoğlu iki defa Nobel'e aday gösterilmiştir. Aziz Sancar bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'de dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimine başlamış. Daha sonra A B D'ye giderek burada moleküler biyoloji alanında çalışmaya başlamıştır. iki bin on beşte Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. D N A'nın onarılmasıyla ilgili araştırmasından dolayı. Halen Amerika'da yaşayan Aziz Sancar kurduğu vakıf ile Türkiye'den A B D'ye okumak için giden Türk öğrencilerine destek olmaktadır. Gelelim Türkiye'deki bilimsel ve teknolojik gelişmelere. TürkSat, TürkSat Uydu Haberleşme Kablo T V ve İşletme A Ş, TürkSat uyduları ve diğer uydular üzerinde her türlü uydu haberleşmesini gerçekleştiren dünyanın önde gelen operatörlerinden biridir. TürkSat, Asya ve Afrika'ya uzanan geniş bir coğrafyada telekomünikasyon hizmetleri de sunmaktadır. ANKA, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş, TUSAŞ mühendisleri tarafından geliştirilerek üretilen ANKA insansız hava araçları güvenlik güçleri tarafından kullanılmaya başlanmıştır. ANKA güvenlik güçlerine büyük kolaylıklar da sağlamaktadır. Hürkuş yeni nesil temel eğitim uçağı, uçağıdır. Ee, iki bin altı yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş arasında imzalanan anlaşma ile yürürlüğe girmiştir. Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmek üzere Hürkuşların montaj işlemlerine de e, iki bin on üçte ilk uçuşunu başarıyla tamamlaması sonrasında başlanmıştır. Göktürk iki, TÜBİTAK Uzay T A İ işbirliği ile geliştiren keşif uydusudur arkadaşlar. Çin'den uzaya fırlatılan uydunun görev ve yazılımı tamamen Türkiye'deki Türk mühendislerce yapılmıştır. Altay, Türkiye'nin geliştirdiği üçüncü nesil ana muharebe tankıdır. Ee, Kara Platform Projesi kapsamında geliştirilmiş bir tanktır. <clears throat> Etkinlik kısmına gelelim. Aşağıdaki soruların cevaplarını bırakılan boşluklara yazınız demiş. Bir, Türkiye'nin Ermenistan'a olan sınırını kapatmasının nedenleri nelerdir? Hemen yazalım. Ermenilerin soykırım iddialarını sürdürmeleri ve uluslararası alanda uluslararası alanda Türkiye aleyhine kararlar aldırtmaya çalışmaları. Bir de Dağlık Karabağ bölgesinde yaşanan gerginlik sorunu diyelim şuraya. Çernobil kazası nedir? Çernobil, Rusya'da nükleer bir santral olan Çernobil'in bin dokuz yüz seksen altı yılında patlaması olayıdır. üç. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi hangi hükümet döneminde gerçekleşmiştir? Necmettin Erbakan'ın bulunduğu Refah Partisi ve Tansu Çiller'in başında bulunduğu Doğru Yol Partisi döneminde. Refah Yol. dört. Yüzyılın adamı olarak seçilen Gazi Yaşargil hangi çalışmasıyla bu unvanı almıştır? Kendisi cerrahi mikroskop ve mikro cerrahi alanında mikro cerrahi alanında yaptığı çalışmalar ve ilk ilk beyin bypass ameliyatı gerçekleştirmesi nedeniyle nedeniyle bu ünvan verilmiştir. beş. iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü alan Türk bilim insanı kimdir? Mardin'de doğmuş, daha sonra e, Amerika'ya gitmiş olan kişi Aziz Sancar'dır. Evet arkadaşlar, böylelikle e, bu föyümüzün ve aynı zamanda e, tüm konularımızın da sonuna geldik. E, derslerinizde size yardımcı olması ümidiyle kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.